Hidayet rehberi sadece Kur'an'dır. Yüce Rabbimiz mealen buyurdu. De ki, asıl doğru yol ancak Allah'ın yoludur. Bakara yüz yirmi Kur'an yolu meali.
Bismillahirrahmanirrahim. Mümin Allah'ın varlığına ve tekliğine ve de amentü'de altın madde olarak sayılan bütün hususlara iman eden, kalben tasdik, yani akıl ve vicdanı ile evet diyen ve diliyle de bunu ikrar eden ve böylece İslam dairesine girmiş olan bir kişidir. Tabi bu imanın devam etmesi noktasından ve imanla gelen güzelliklerden, dünya nimetlerinden haliyle ötede de cennetinden istifade etmemiz için kamil bir imana ulaşmamız gerekiyor ki işte o zaman kalben tasdik, dille ikrar dediğimiz hususa davranışlarımızın da uyması, uygun hale gelmesi gerekiyor. Bunun sağlanması imanın gücüne ve kuvvetine bağlı olan bir husus. Kalpte iman ne kadar yerleşiyorsa o kadar güçlü oluyor ve o kadar kuvvetli olan iman da insanların hareketlerine, sözlerine, tavırlarına yön veriyor. İşte bu imanın olmazsa olmaz esaslarından biri olan ahiret inancı neyi sağlıyor dediğimiz zaman buna cevap olabilecek çok değerli bir yorum, bir sayfayı bulan uzunlukta bir açıklama Fi Zilalil Kur'an, Seyyid Kutup merhumun tefsirinde karşımıza çıkıyor. Burada bunun noktasına virgülüne okumamız, sizlere yansıtmamız mümkün değil. Ancak bir özet olarak ne anlıyoruz, ne veriliyor, hangi noktalara işaret ediliyor sorusuna cevap teşkil edecek bir öz bilgiyi sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Evet, öncelikle ölümle biten bu yeryüzündeki hayata Ahiret inancı bir kapı açıyor, ufuk açıyor ve sonsuz bir hayatı insanın önüne sermiş oluyor. Peki bu neyi sağlıyor dediğimiz zaman öncelikle ölümle birlikte her şeyin bittiği anlayışına sahip insanlar bu ömürlerinde karşılaştıkları zorluklar, olumsuzluklar, engeller karşısında peşinen teslim oluyorlar. Ama öte ufkuna sahip olan insanlar ise bu maniaları aşmak, bu engelleri geride bırakarak ileriye doğru gitmenin mücadelesini veriyorlar. Ve o artık sadece bir yeryüzünden ibaret olan ve sadece nefesleri, günleri sayılı olan bir ömür içinde yaptıklarının, ettiklerinin, çalışmalarının gayretini ve mükafatını bekleme veyahut ulaşamama endişesini geride bırakıyor ve diyor ki ben mutlaka bu yaptığım güzelliklerin, ortaya koyduğum fevkaladeliklerin mutlaka bu dünyada, bu dünyada olmasa bile ahirette karşılığını göreceğim şeklinde bir kanaatın, bir moralin insanı oluyor. Ve en önemli özellik de evet bir yol ayrımı. Allah'a ve ahirete gününe inanan insan, Allah'ın tayin ettiği erdemlerin insanı olarak yaşama lütfuna eriyor. Bundan nasip olmayan kişiler ise kendileri gibi beşer olan, şaşar olan değişik sistemlerin, doktrinlerin, ideolojilerin ve dolayısıyla insanların esiri olmuş ve bu esaret içinde de her türlü nefsin arzularını yerine getirme noktasında hiçbir sınır tanımayan bir faziletsizliğin, ahlaksızlığın kahramanı olmuş oluyorlar. Rabbim ahirete imanın güzelliklerinin idraki içinde ve yaşantısıyla da davranışlarıyla da bu idrakın gereği üzere hareket ederek inşallah cennete kavuşan kullarından eylesin.